Ben iddiayı kaybetmedim. O irkilmeydi.
Aa, bu ne?
Hepimiz şahitsiniz. İrkilmeydi. Korku falan değildi. Korkutulur mu öyle ya?
Korktu arkadaşlar.
Dokunursan zaten herkes irkilir.
Hayır. Benim bak bir sahne çekiyorlardı.
Bu konuda netim. Ben kaybetmedim.
Ben de barın arkasında saklandım tüm sahne boyunca, tamam mı? Ve sonra çıktım ve Hande'yi korkuttum ve korktu ve gördünüz, gözleri açılıyor böyle.
Korkmadım. Korkmak değil o.
Korktum.
Çünkü beni tutuyorsun ve irkiliyorum böyle.
It's okay.
<gasps> Oluyorum.
Yani demek istediğim iddiayı kaybetti.
Kaybetmedim.
O yüzden ben şu an bu telefondan istediğim fotoğrafı seçip Hande'nin <laughs> Instagram'ına paylaşacağım.
Bak savaş başlatıyorsun şu an. <laughs> Hayır. Hemen şu an telefonumu alıp gitmem lazım.
O yüzden iddia bu. 4 aydır süren iddia kaybetti.
Hayır, hayır, hayır.
Poz verecek.
Hande'nin pozları mı?
Pozlarını verecek.
<laughs>
Araba pozu.
Evet, sen de onları yapacaksın. Araba pozum var.
Araba pozu bir tane daha var.
Bu arada o araba
Stüdyoda var.
Stüdyoda.
Dilara'nın arabasıydı ki Dilara burada.
Niye isim veriyorsun?
Benim arabam değil de herkes Kerem'in arabası.
Evet.
Ben Mercedes kullanmıyorum, BMW kullanıyorum.
Ay Kerem her şeyi niye söylüyorsun?
Niye ki anlamadım.
Neyse tamam, bu kadar da geçelim.
<laughs> Benim arabam değildi.
Sen neden her seferinde bir bot kırıyorsun?
Ortak noktamız anlaşıldı. Yok. <laughs> Bunu kapatalım. Şimdi evet, araba pozu yaparım.
Teşekkürler.
Başka ne poz vardı?
Bir tane de hayır
Biraz şey stüdyo var.
Hayır, ben şunu merak ediyorum.
şöyle bir
Photoshop'la yüzümü Hande'nin vücuduna koysam olur mu?
hayır. Hayır, bir pozu vermen gerek.
Ay onu zaten senden önce onlar yaptı.
İşte onları alacaktım.
Hatta o ne yaptı biliyor musun?
Zaten onları koyacaktım. Evet.
Sen bir öncekilerde şey dedin ya, bacaklar.
Çok komik bir şey var, göstereyim mi?
<laughs> Onlara çok güzel bir şey yaptılar.
Gösteriyorum.
Görmedim.
Ben göstereceğim.
Evet, göstersene.
Okey, o sırada bir tane şey bulmak ister misin? Bir soru.
Evet, hadi.
Kim arıyor beni? Kötü.
<laughs>
Çok pardon.
Bulalım hadi.
Buldum bir saniye.
Efendim Köksal. Ha, hiç gerek yok, getirme çünkü ben söyledim zaten. Aynen. Tamam. Arayacağım seni hemen. Tamam.
Bakayım.
Okey.
<laughs> İnanılmaz değil mi?
Ah, what? What? Okey, tamam, yaptınız zaten.
Çok iyi değil mi?
Bu sen misin?
Onları tamam ne? <laughs>
Okey, müthiş. Müthiş.
Ama bu seni yapmayacağın anlamına gelmiyor.
Bacaklar bana da yakışıyormuş. <laughs>
Bu seni yapmayacağın anlamına gelmiyor. Yapacak.
Okey, bir tane daha soru.
Hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bence biraz bu akşamki <laughs> bölümden bahsedelim mi bu arada?
Bahsedelim çünkü sen başla o zaman hatırladığın kısımlarla.
Okey.
<laughs> Ben söyleyeyim mi senin ne hatırladığını?
Bu akşam hangisini hatırlıyorum? Erdem.
Evet.
İşte Sarp'la bir sahne çektik.
Çok tatlı bir sahne vardı. <laughs>
Geçen gün fotoğrafını paylaştım. Sarp bana sarılıyordu da. Benim galiba heyecanlandığım en heyecanlandığım şey.
Sonra ne yaptın? Hatta sete ara verdi gitti yıkandı falan. Neyse.
Ha. Evet, bu güzel bir bölüm olacak bence.
Çok güzel bölüm.
28. bölüm iyi yani. İyi geldik 28'e. Değil mi?
28'e değiliz.
Ya kanka 20 mi yayınlanıyor?
21.
Yok, 21'i şu an çekiyoruz. <laughs> Bak sen de bilmiyorsun.
<laughs> Biliyorum, 20 yayınlanıyor.
21'i şu an çekiyoruz. Tamam, 20. bölümümüz bu akşam.
Bence yani bilmiyorum, ben o sahneye aşırı...
Bence sana çok kızacaklar. O da güzel olacak, evet.
Niye?
Çünkü öyle. Eda'ya haksızlık ediyorsun bazen.
Hep yaptım.
Eda da umarım bir gün...
Hep yaptığı şey savaş açıyoruz
Hep yaptım.
Ben de umuyorum ki Eda bir gün sözünü tutar ve hassas <laughs> ne oldu, hassas bir nokta mı?
şu an.
Eda çünkü çok söz veriyor ama.
Eda çünkü çok aşık. Tamam mı? Bu konuya açıklık getirelim.
Kimsin?
Yayko.
Oh, gel gel gel.
Gel.
Okey. Ben merak ediyorum sizin en sevdiğiniz bölüm hangisiydi?
Benim Antalya.
Ay evet, onu yazsalar ya.
Gerçi ben hiç izlemedim.
Söyler misin? Antalya.
5. bölüm.
5. bölüm. Senin?
Antalya.
Antalya çok.
Hanginiz daha sinirli bir insansınız?
Ben değilim.
Ben. Şöyle. <laughs>
Bir de sinir eşittir falan.
Ama ben sinirimi şarkılardan çıkarıyorum.
Ne gibi?
Sıç şarkısı var. Çişim var şarkısı var. Bir dakika söyle, yazmıyor muyum bayağı bir şarkı sette?
Bayağı yaratıcı.
Yazıyorsun evet. İnanılmaz yaratıcısın.
Kötüler mi? Değiller.
Dile. Dile dolanıyorlar.
Dile
Çok çişim var. Bence müthiş.
Dile
dolanıyorlar.
Çok çok çişim var bence.
dolanıyorlar.
Yani gerçekten çok çişim var.
Ama bunu da mı kapatsak? Bu konuyu da mı kapatsak?
Radyoya çıksa sana söyleyeyim var ya, ne zaman birinin çişi gelse çok çişim
Listelerde bir.
Söyler. Ben söylüyorum.
var net olur ve herkesin her gün çişi geldiği için chart, top chart.
Ben söylüyorum. Ben söylüyorum.
Tamam, bu konuyu da kapattık.
Okay.
Tamam, başka soru bence bu konu. <laughs>
Ki tüm setimiz çok çişim var şarkısını biliyor. Bunu da eklemek istedim.
Evet, maalesef bunu biz biliyoruz.
Herkes.
Ezbere biliyoruz.
Kim daha, bir dakika bir dakika. Kesinlikle ben. Hanginiz daha inatçı? Hande bayağı inatçı bir insan.
Sen de öylesin de. Bir dakika.
Bir dakika bir dakika, bu nasıl bir soru? Doğum lekeniz var mı?
Neden öyle bir soru? Bence bunu beraber cevaplarız ve ben burada karlı çıkarım.
Ben doğum lekeniz var mı sorusuna çok merak ettim.
İlginç bir soru. Niye merak ediyorsun?
İlginç bir soru. Mesela neden merak edersin?
Yani doğum lekesi fetişin mi var? Yani çok garip bir soru. Çok garip bir soru.
Şarjım kaç oldu benim? <laughs> Bitmek zorunda değil şarjım.
Doğum... Hayatımda ben bu kadar ilginç bir soru almadım.
Ben de duymuyorum.
Doğum lekeniz var mı?
Kerem.
Senin var mı?
Kerem.
Çay merak ettim şu an, var mı?
Hayır.
<laughs> Okay tamam, fuck it.
<laughs> Senin var mı?
Efendim kim?
Tamam. <laughs>
Bakmam lazım.
Ay yani neyse.
Benim var.
<laughs> Bir şey demek istiyorum da demeyeceğim. Neyse tamam, fuck it. Ama çok takıldım, doğum lekeniz var mı?
Tamam artık ya.
Kim daha eğlenceli? 52 benim.
Bu konuyu zaten daha önce de konuşmuştuk.
Onu ekibe sormanız lazım.
Ekip de söyledi. Benim.
Ben kaykay yapıyorum setin ortasında. Sen öyle hemen işimizi yapalım, hemen işimizi yapalım, hemen evimize gidelim, işimizi yapalım. Niye ezberin yok? Yapıyorsun. Ben de öyle kaykayla yo what's up falan filan yapıyorum. Okey tamam neyse.
İşimi seviyorum. Çalışmak
Ben de işimi seviyorum. O yüzden hep sette kalmak istiyorum. Are you want?
O yüzden hep sette kalmak istiyorsun sen.
Bak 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 bak.
24 saat çalışan benim, 24 saat sette olan benim. Kaykay yapacak vaktin var çünkü senin.
Kim daha social? She's daha social.
Değilim. Sensin. Kim daha şişman?
Ben daha şişmanım.
Bir dahaki sefere tokat at Serkan.
Ne?
Eda bir dahaki sefere tokat at Serkan'a diyor.
Ha, Eda Serkan'a değil mi? Merak etmeyin, o da gelecek.
Ben de orası. Orası bende.
Size ufak bir şey vermiş olduk ama öyle bir şey olacak.
Ya ne biçim sorular soruyorlar, bakar mısın? Tamam, onu da sen uzak.
What the fuck? Hayır. What the fuck? How do you learn Turkish? Well,
Hanginiz repliği daha iyi ezberliyor? Madem replik konusu açıldı.
okay, tamam.
Hadi bakalım.
Hande.
Bir daha söyle.
Hande. Hande ilginç bir şekilde bir kez sayfaya bakıp ezber.
Ama Kerem de öyle. <laughs> Kerem sayfaya bakıyor. <laughs> Bir daha.
Sayfayı değiştiriyorum biraz. <laughs>
<laughs> Sen de yeniden. <laughs> Bence yeter, şarjım bitmesine gerek yok benim. Bu telefonu bütün gün kullanacağım.
Okay, tamam, son soru. Son cool soru. Sorry guys. We love you.
Sette hiç korkunç
İşte korkuttum hani.
böyle bir şey oldu mu?
Without external... Aa, bir dakika bak, burada çok ilginç bir soru var. Covid-19.
Söylesene.
Without external issues like COVID-19, how long does it take to film an episode? Ooh, bak.
Söyle Berkan.
Ne kadar sürüyor bir bölümü çekmek? Sorunun gerçeğini bilmek istiyor musunuz? Maalesef Türkiye dünyadaki tek ülke ki... Sen Türkçeyi konuş, ben İngilizce şey yapayım. Tamam, siktir et. Soru İngilizce mi?
Ben iki soruya cevap vermek istemiyorum. <laughs>
Hayır, niye? Yani it's fucking ridiculous.
Ama sen şu an şartlardan giriyorsun.
Hayır, şartlardan girmiyorum. Dünyanın hiçbir yerinde, nowhere in the world, 150 dakikalık bir bölüm yok.
Biz bu yüzden konuşmak istemiyorum.
So Turkey is the only place in the world that produces a 150 minute episode. Normali 40 dakika, 50 dakika. Normally it's 50-40 minutes. Ama evet, Türkiye 150 dakika bölüm çekiyor. O yüzden 150 dakikayı biz 6 gün içerisinde çekiyoruz. Ki bazen 5 gün, bu hafta mesela 4 gün ki this is fucking incredible.
Bazen 5 gün. 4 gün.
Evet. Yani bizi boş ver. Ekip çok çalışıyor ve çok yoruluyor. Ve o yüzden şey yani ve her dizide böyle.
Evet.
Sadece bizim dizi değil, her izlediğiniz Türk dizisinde ya da televizyonda olan her dizi böyle. O yüzden olağanüstü bir ekip çalışması var.
Ki yani maalesef dünyanın her yerinde böyle biz yani we get all the credit ama daha ziyade ekibin bayağı bir şeye, yani ekip çok hak ediyor övgülerinizi, yani biz değil. O yüzden ya okey. O zaman lütfen kendinize dikkat edin. Covid-19 yüzünden. Ve ne oldu Hande?
Bir şey yok, bekliyorum.
Tamam, konuşabilirsin.
<laughs> O ne demek ya?
Hayır, yani neyi bekliyorsun anlamadım.
Sana saygı duyuyorum, bekliyorum konuşmanı.
Yani sen bir şey eklemeyeceğim mi? <laughs> Eklemeyeceksin, okey, önemli değil. Evet öyle. Öpüyoruz sizi, seviyoruz. We love you. We love you.
Öpüyoruz. Akşam dizi izleyin. Yorumlarınızı okuyacağız.
Bir dakika, sen ne yaptın?
Yemek geldi de.
Tamam da niye sen ah!
<laughs> Yemek yedim.